Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek uğraşmadan sadece bir tane bezeyle katlarını tek tek sayabileceğiniz açma tarifi hazırladım. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık süt alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum ve üç yemek kaşığı şeker. Bir paket kuru maya, dilerseniz yarım paket yaş mayı da kullanabilirsiniz. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra üzerine unumu ilave ediyorum ve bir tatlı kaşığı tuz. Toplam olarak beş su bardağı un kullandım. Ama bu miktar mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde kullanmaya özen gösterelim. Hamurun kıvamı hafiften ele yapışan yumuşacık bir hamur olmalı. Lütfen hamurumuzu sert hazırlamayalım. Aksi takdirde hazırladığımız açmalar da sert olur. Hamuru kasemin içerisinde güzelce toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada hamurunuz ne kadar özleştirerek yoğurursanız bir o kadar tel tel ayrılan bir açma elde edersiniz. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra bu aşamadan sonra hiç dinlendirmiyorum, yani ön mayası vermiyorum. Açmalarımı tek bezeden hazırladığım için bir tane güzelce beze hazırlıyorum. Daha sonra tezgahımın üzerine biraz un serpiyorum. Öncelikle elimle, daha sonra merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Bu açma tarifinde oklava kullanmadım. Tek tek de uğraşmadım. Tek bezeden hazırladım. Ama sonuç mükemmel. Gerçekten o kadar güzel bir açma tarifi elde ettim ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hatta dilerseniz akşamdan hazırlayıp sabah da pişirebilirsiniz. Allah'ın izniyle hiçbir sorun olmayacaktır. Gördüğünüz şekilde bezemi açıyorum. Açabildiğiniz kadar açın ama çok da fazla incecik yapmayın. Bu kadar açmamız yeterli. Açtığım bezemin üzerine tereyağımdan sürüyorum. Sürdüğünüz tereyağı mutlaka oda sıcaklığında olmalı. Aksi takdirde sürerken sizleri çok yoracaktır. yüz gram kadar tereyağı kullandım. Tereyağının yerine dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tercihe bağlıdır.
Her tarafına gelecek şekilde güzelce tereyağından sürüyorum. Lütfen kuru bir yer kalmasın. Bu sayede açmalarımız tel tel olacaktır. Tereyağımı tamamıyla yaydıktan sonra bir kesme aparatı yardımıyla gördüğünüz şekilde e, kesiyorum. Yani iki yan kısımdan kesiyorum. Ortayı bırakıyorum katlamak için. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz şekilde katlamaya başladım. Her katlama aşamasında mutlaka elimle güzelce düzeltiyorum. Bu aşama çok önemlidir. Bu aşamada hem katlıyorum hem de biraz daha açmış oluyorum. Yani sadece katlama aşamasından geçirmiyorum. Çok kolay bir açma tarifidir. Mutlaka kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize denemenizi tavsiye ediyorum. Çok fazla zaman almayacak bir açma tarifidir. Dilerseniz tam da bu aşamaya geldikten sonra arkadaşlar katlayın, buzdolabına atın. Dilediğiniz zaman çıkarıp şekil verip e, fırına atın. Çok pratik oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Buzdolabına kaldırmayı düşünürseniz arkadaşlar güzelce kapatmanız yeterli gelecektir. Tamamını katladıktan sonra biraz daha elimle düzeltiyorum. Daha sonra buzdolabına kaldırıyorum. Aradaki tereyağının mutlaka donması için. Bu aşama çok önemlidir. Lütfen bu aşamayı atlamayalım. En az yarım saat buzdolabında bekletelim. Buzlu kısmında beklettim. yirmi dakikanın sonunda buzdolabından alıyorum ve sadece biraz daha büyütüyorum. Bu aşamada lütfen çok fazla büyütmeyin. Aynı şekilde tezgahımın üzerine biraz un serpiyorum. Öncelikle mutlaka elimle açıyorum. Katların daha düzgün bir olması için. Daha sonra merdane yardımıyla çok fazla büyük olmayacak şekilde açıyorum. Lütfen bu aşamaya dikkat edelim. yirmi beş santimlik açmanız yeterli gelecektir.
Bu kadar açmamız yeterli. Bir kesme aparatı yardımıyla on iki parçayı kesiyorum. Yani on iki tane açma elde etmiş oluyorum. Dilerseniz bir bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Tercihe bağlıdır. Tamamını kestikten sonra açmamın şeklini veriyorum. Şekil verirken arkadaşlar çok fazla büyütmüyorum. Aynı kestiğim şekilde sadece ileriye geriye doğru yapıyorum. Daha sonra elimle düzeltiyorum ve açmamın şeklini veriyorum. Bu aşamada lütfen çok fazla uzatmayalım. Çok fazla uzatırsanız arkadaşlar kuru bir açma elde edersiniz. Bu aşamaya lütfen dikkat edelim. Şu açmanın güzelliğine bakar mısınız? Aynı şekilde tüm açmalarımı hazırlamaya devam ediyorum. İki uç kısmını güzelce sıkıştırıyorum ki pişme esnasında açılma olmasın. Tüm açmalarımı hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine aldım. Bu aşamadan sonra en az kırk beş dakika tepsi mayası veriyorum. Bu aşama çok önemlidir. Bu aşamayı yapmazsak arkadaşlar maalesef güzel pofuduk bir açma elde edemeyiz. Ilık bir yerde mayalandırırsanız çok daha hızlı bir sonuç elde edersiniz. İki katına çıktıktan sonra üzeri için bir tane yumurtanın sarısına iki yemek kaşığı süt ilavesi yaptım ve açmalarımın üzerine nazik bir şekilde sürüyorum. Havalarını almamaya lütfen özen gösterelim. Şöyle sizlere daha yakından bir ara katlarını göstereyim nasıl tel tel oldular. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınıma gönderiyorum. Böyle nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum. Şu açmaların güzelliğine bakar mısınız? Tel tel oldular, hiç abartmıyorum. Şöyle sizlere bir iç kısmını da göstereyim. Hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Ben bugün sizlere açma tarifi hazırladım. Umarım bugünkü tarifi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.